Sevgili Bir Yuvam Olsun izleyicileri, yine yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ailenizin emlakçıları İrem ve Yiğit görevinin başında. Harika bir gün. Biraz hava yine kapalı ve yağmurlu İstanbul'da.
Evet ama olsun, bizim enerjimizden hiçbir şey götürmüyor. Değil mi hanımlar?
Evet.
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 Ve bugün çok güzel, üç tane birbirinden güzel hanımlarla beraberiz. Onlara yeni bir yuva sahibi yapmanın heyecanını ben taşıyorum açıkçası. Bilmece gibi bir gündeyiz ve e, aslında biz bilmeceyi biraz geç çözdük ama çözdük. Şimdi buyurun sizler de çözmeye çalışın diyorum. İlk önce Buse, seninle başlayalım. Kendini tanıtabilir misin?
Ben Buse Yıldırım, yirmi altı yaşındayım. Doğalgaz tesisatı şirketi olan eşim Sinan ile birlikte Konya'da yaşıyoruz. İş icabı Konya'ya gitmiştik. İşlerimiz bitince İstanbul'a taşınmayı düşündük. Ben bitik uzmanıyım. E, işimi şu an yapmıyorum. İstanbul'a döndükten sonra mesleğime döneceğim. Eşim Konya'da. Evlerimize küçük ve büyük kayınvalidemle bakacağız.
Küçük ve büyük.
Küçük ve büyük.
Biraz karışık.
Evet, yavaş yavaş çözelim diyorum.
Ben bu
<laughs>
terimleri bile zaten zar zor öğrendim şu yaşıma kadar. Şimdi bakalım bugün daha fazla bilgi edineceğim. Büyük ihtimal sizlerin de kafası karışabilir ama yavaş yavaş o bilmeceyi çözeceğiz sizinle beraber.
Evet.
Küçükten büyüğe doğru gidelim isterseniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben hem gelinim hem kayınvalideyim. İsmim Seher, kırk beş yaşındayım. Ee, oğlum Sinan'la gelinim Buse için ev bakacağız. İnşallah bugün buluruz. Eşim Hasan'la birlikte kuru yemiş dükkanımız var. Orada birlikte çalışıyoruz. Onun haricinde çocuklarımla, kayınvalidem, kayınpederimle yaşayıp gidiyoruz.
İstanbul'dasınız yıllardan beri.
İstanbul'dayız, evet.
Süper. Şaduman Hanım, sizi tanıyabilir miyiz?
Gelin, beni unutsaydın, söylemeseydin elimden çekeceğin vardı. Ben Şaduman, altmış dört yaşındayım.
Oo.
Büyük torunum Sinan'la güzel kızım Buse'ye ev bakmaya geldik.
Hı hı.
Ancak kayınvalideliğimi Seher zannetmesin ki ondan elimi çekeceğimi hep gözüm üstünde.
Ben, benim bir işim çıktı, ben kaçıyorum.
<laughs> Şimdi, evet.
Şaduman Hanım, evimiz patron gibisiniz. Maşallah.
Ama yavaş yavaş bilmeceyi çözmeye başlıyoruz. Şimdi Buse kayınvalidesi ve kayınvalidesinin kayınvalidesiyle ev gezecek. Anladınız diye düşünüyorum. Biz biraz geç anladık ama anladık. Şimdi gelelim esas soruya. Nasıl bir ev arıyorsun? Nasıl bir eve bakmak, nasıl bir evde yaşamak seni mutlu eder?
Merkezi konumda, toplu taşımaya yakın, güzel bir ev arıyoruz. E, düzenimizi oturttuktan sonra bir bebek planımız da var.
Oo.
Allah nasip ederse inşallah.
İnşallah.
üç artı bir geniş bir ev istiyoruz.
Son olarak yeni yuvanız için ayırdığınız kira bütçesi ne kadar?
yirmi dört bin T L civarı.
yirmi dört bin T L civarı. İçerisinde böyle aidat vesaire olsun mu? Hani nasıl olsun?
Yani tabii ki aidat olacak ama çok aşmayalım.
Hı hı.
Hı hı, tamam. Şimdi Yiğit iki tane sizler için ev ayarladı. Ben sizler için iki tane ev ayarladım. Eğer isterseniz Yiğit'le zevkle başlayın derim. Yiğit de zaten sabırsızlanıyordu bu an için, bugün için. Siz başlayın ailemizle beraber. Ben sizleri burada bekliyor olacağım.
Ben emlakçılık görevimi harfiyen yerine getireceğim ama tek parça yanına dönmeyi hayal ediyorum.
<laughs> Ben de o yüzden. Evet.
<laughs> Hazırsanız hanımlar, ilk evimi görmek için yola çıkabiliriz. Buyurun beni takip edin.